Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün bir edit yapımını gösteriyorum. Burada süreleri, sesi falan filan ayarlıyorum. Onun dışında ben zaten her şeyi ayarladım. Burada ayarlıyorum. Ne yapacağımı hemen söyleyeyim. Aynı videoyu bindirmeden üstüne ekleyip sürelerini ayarlıyoruz. Sonra oradaki birleştir tuşundan şimdi gelecek zaten, birleştir tuşundan göreceksiniz zaten, hemen geliyor. Filtrele veya aydınlata tıklıyoruz. Birazcık çok hafif oynatıyoruz ve mükemmel oluyor. Evet. <laughs> O yüz bulanıklaştırma yeri buraya kadardı. Şimdi burada video ghost'u yapıyoruz şu an. Sesleri kıstım gerçi de. Orada birazcık süreyi ayarlayamamışım. Boşu boşuna bayağı bir uğraştım. Zaten yazmışım oraya. Çekirdek çitleyeyim bari. Haydi haydi. Evet, bu da süreyi ayarlıyorum. Filtrele yapıp oynatıyorum birazcık. Bakın yaptım. Süreyi hala biraz yapamamışım ama bakın burada ghost yapıyorum şu anda. Aynı gösterdiğim gibi yaparsanız mükemmel bir ghostunuz olur. Sonrasında o son yere de bir efekt ekleyerek bitiriyorum. Videonun sonunda şey var, video var arkadaşlar. Evet, geliyor birazdan video. Ben burada indiriyorum, indiriyorum, hadi hadi indiriyoruz. Burada çıkıyorum.
İçinde yok olmuşuz. Sensin benim en derin kuyum.